Merhaba arkadaşlar. Bugün CSS'te margin ve padding özelliklerini anlatacağız. İlk olarak margin nedir? Onu bir anlatalım. Margin dış kenar boşluğu demektir arkadaşlar. Dış kenarları ayarlamak için margin etiketini kullanırız. Şimdi bir örnek vereceğim zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Hemen bir div oluşturalım arkadaşlar. Class'ı box olsun. İçerisinde H1 etiketimiz olsun. Paragraf etiketimiz olsun. Yine bir paragraf etiketi oluşturalım. Şimdi arkadaşlar CSS kısmına geçelim. Width'ımızı 300 piksel, height değerimiz de 300 piksel olsun. Background color'ımız da blue olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kutumuz geldi. Şimdi arkadaşlar buradan daha detaylı ne demek istediğimi göreceksiniz. Öncelikle margin demek dış kenar demiştik. Şuralar arkadaşlar margin demek, yani dış kenar. Margin verdiğiniz zaman dış kenardaki nesneler arasındaki istediğiniz mesafeyi ayarlayacaksınız. Bir örnek verecek olursak margin top dersek buradan 70 piksel verelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstten 70 piksellik bir genişlik aldım. Bunu peki bottom yapsaydım bu kez alttan verecektik biz bunu arkadaşlar. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Örneğin burada bir paragraf etiketi oluşturursak CSS diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alttan 70 piksellik bir boşluk bıraktık. Ya da bunu right yapsaydım sağdan vermiş olacaktık. Left yapsaydım da soldan vermiş olacaktık arkadaşlar. Peki bunu şu şekilde kullanabilir miyiz diye soracak olursanız gördüğünüz gibi direkt margin verip herhangi bir yön belirtmezseniz üstten, alttan, sağdan ve soldan 70 piksellik bir boşluk bırakmış olacaksınız arkadaşlar.
Peki sadece 70 piksel bir de 0 kullanmış olsaydık ne olurdu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, üstten ve alttan 70 piksellik boşluk bıraktık. Sağdan ve soldan 0 verdik. Peki üstten 70, 0, daha sonrası için de 30 piksele arkadaşlar bakın sağdan 0 verdim. Alttan 30 piksellik bir boşluk verdim bu kez. Soldan da 70 piksellik bir boşluk bırakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde de üstten 70 piksel, sağdan 0 piksel, alttan 30 piksel, soldan da 70 piksellik bir boşluk bıraktık arkadaşlar. Margin bu işe yarıyor. Şimdi padding ne demek onu öğrenelim. Padding de iç kenar boşlukları demek. İçerideki etiketlerimizin arasındaki mesafeyi belirleyeceğiz padding özelliğiyle. Hemen onu da örnek vererek gösterelim. Hatta burayı tamamen bir silelim. H1 etiketi içerisine padding verip 50 piksellik bir boşluk bırakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üstten, soldan, sağdan ve alttan 50 piksellik boşluk bıraktık. Bunu left yapsaydım sadece soldan 50 piksellik bir boşluk bırakmış olacaktık. Right yapsaydım sağdan, bottom yapsaydım da alttan 50 piksellik bir boşluk bırakmış olacaktık arkadaşlar. Şimdi sadece padding ile 50 piksele 0 piksel vermiş olsaydık üstten ve alttan 50 piksellik boşluk bırakıp sağdan ve soldan boşluk bırakmamış olacaktık. Çünkü ilk değerimiz üst ve alt demek, ikinci değerimiz sağ ve sol demek. Peki bunu 50 piksel, 0, 25 piksel ve 100 piksel yapmış olsaydık arkadaşlar ilk değerimiz üst, ikinci değerimiz sağ, üçüncü değerimiz alt, dördüncü değerimiz de sol olacaktı arkadaşlar. Hemen kodumuzu, sayfamızı yenileyip bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi üstten 50 piksel, Soldan 100 piksel, sağdan 0 piksel, alttan 25 piksellik bir boşluk bırakmış olduk. Bunları daha çok kendiniz deneye deneye, örneklendirerek daha detaylı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.